Kadınlar evde, toplumda, her yerde şiddet görecekler, eşit davranılmayacak, hakları alınacak, söz hakkı verilmeyecek, insanca onurlu yaşam hakları ellerinden alınacak. Hem kız çocuklarının hem de kadınların senin kaderin bu denilerek binlerce yıldır kadınlar köleleştirilmeye çalışıldı. Aynı şekilde yoksullar da kadercilik adı altında terbiye edilmeye çalışılıyor. Neymiş efendim? Dünya müminin cehennemi, kafirin cennetiymiş. Siz dünyada cenneti saraylarda, saltanatlarda yaşarken ekmek bulamayan yoksullara cehennemi siz yaşatıyorsunuz, siz. Yaratıcı yaşatmıyor. Sizlerin ihaneti yaşatıyor. Sizlerin istismarı yaşatıyor. Sizlerin sapkınlığı yaşatıyor yoksullara, kadınlara bu işkenceyi, bu zulmü.